Sen baba, sen baba. Sen baba, sen baba. Hep durdun arkamda.
İyi ki varsın baba.
Aferin oğlum Fırat, aferin. Bu bilgisayarın başında hiç kalkmıyor. Bu sene bir zayıfın olsun seni sanayiye vereceğim. Artık kaportacı mı dersin, Yusuf Usta mı dersin, orasını ben bilmem.
Ya baba ya.
Baba ne yapıyorsun burada dört saattir ya?
Şu alet bozulmuş şunu düzeltmeye çalışıyorum.
Ee servise götürseydik?
Ne servisi be? Servis derdimden. Sen git beni çekiç getir çekiç.
Hay baba ya.
Bu ay kesin hallediyoruz değil mi baba ya?
Bakarız kızım.
Ama baba dört aydır bakarız diyorsun.
Ama bakarız bakarız.
Baba yine bakarız diyorsun.
Bakarız kızım bakarız orası kolay. Kolay ama bakarız. Tamam bakarız hadi evladım.
Oğlum sen burada ne yapıyorsun bakalım?
Görmüyor musun baba bunu kaldırmaya çalışıyorum.
Ya oğlum bırak bırak ben senin yaşındayken bunların aynı anda üç tanesini taşır üstüne dikiş dikerim dikiş. Hem sen kimi çektin bakalım?
He baba he he kesin yapardın.
Baba baba ya kumandayı verir misin?
Hangi kanalı istiyorsun kızım onu açayım.
Kanal 4'ü.
Bu ne ya kızım garip garip şeyler.
Ama baba ya.
Baba. Hı?
Baba horluyor hadi kalk yerine yat.
Hı?
Horluyorsun horluyor hadi kalk kalk.
Uyumuyorum evladım televizyon izliyorum. İzliyorum uyumuyorum evladım.
Mehmet bu ne hal?
Oturuyorum.
Kalk üstünü değiştir misafir gelecek böyle mi çıkacaksın insan karşısına?
Bir her gün misafir gelir mi? Her gün misafir gelir mi ya?
Ya hadi mızmızlanma ben çay koyuyorum.
Koy koy hadi sen koy. Koy.
O zaman baba ben çıkıyorum.
İyi evladım görüşürüz.
Şey baba bana para verir misin?
Pantolonumu getir.
Al baba.